Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi Mayıs Pazartesi. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Şimdi gündemle alakalı önemli haberleri, gelişmeleri sizlerle paylaşacağım. otuz dört yeni bilanço açıklandı. Bunları da özet bir biçimde sizlerle paylaşacağım. Şimdi Sasa'nın bu sabah bilançosu açıklandı. Bunu ayrı bir video olarak bu sabah sizlerle paylaştım. on bir dakikalık video. Muhakkak bunu izleyin arkadaşlar. Sasa bu yıl içerisinde dört tane büyük tesisin açılışını yapacak. Burada ayrıca hem finansallarını hem de faaliyet raporuyla alakalı bilgileri de sizlerle paylaştım. Sasa'nın iki bin yirmi beşte inşaatına başlamasını planladığı tesisin yatırım tutarı yirmi milyar dolar arkadaşlar. yirmi milyar dolar, altı yüz milyarın üzerinde bir rakam yapıyor. Yani borsaya yatırım yapan bir yatırımcı muhakkak Sasa'nın finansallarını ve faaliyet raporunu okusun arkadaşlar. Şimdi hem gündemle alakalı bilgileri sonra da finansalları sizlerle paylaşacağım. Burada söyleyeceklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi haftaya İran Cumhurbaşkanı'nın helikopter kazasıyla başlıyoruz. İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'yi taşıyan helikopter dün kaza yaptı ve İran Devlet Televizyonu yaptığı açıklamada Cumhurbaşkanı Reisi ve, ve Dışişleri Bakanı'nın helikopter kazasında hayatlarını kaybettiklerini bildirdi. Bu gelişme sonrası Orta Doğu'da siyasi kaynaklı endişeler yine arttı. Helikopterin düşüşünün bir kaza mı yoksa sabotaj, suikast mı olduğunun netleşmesi önemli. Tabi böyle olumsuzluk, kargaşa durumlarında güvenli liman denilen altın artıyor. Altın yine haftaya bu sabah alıcılı bir başlangıç yaptı. Bu sabah yurt dışı piyasalarına baktığımızda da çoğunlukla pozitif. A B D vadelileri hafif alıcılı, Asya piyasalarda alıcılı işlem görüyor. Hong Kong yüzde sıfır nokta beş civarı, Çin yüzde sıfır nokta dört civarı, Japonya'da yüzde bir civarı artıda işlem görüyor. Türkiye'nin C D S risk primi son yılların en düşük seviyelerine gerilemesi de BIST'in performansı açısından pozitif etki yapıyor. Endeks Cuma günü on bin dört yüz direncini aştı. Cuma günü endekste yüzde üç nokta birlik bir yükseliş vardı. Bankacılık endeksinde ise yüzde dört nokta sekiz oranında bir yükseliş vardı. Endeks haftalık bazda yüzde dört nokta iki yükseldi. Bankacılık endeksi de haftalık bazda yüzde sekiz nokta üç yükseldi. Dünya genelinde merkez bankalarından faiz indirimi beklentilerinin güçlü olması piyasalardaki havanın genel anlamda iyimser seyretmesini sağlıyor arkadaşlar. Şimdi bu haftaya baktığımızda Perşembe günü Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararı açıklanacak. Merkez Bankası Nisan ayında olduğu gibi yüzde elli olan politika faiz oranını sabit bırakması bekleniyor. Yani faizlerde bir değişiklik beklenmiyor.
Genel piyasa beklentisi bu yönde. Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan olumsuz baz etkisiyle enflasyonun Mayıs'ta zirveye ulaşacağını, enflasyonun tepe noktasını da yüzde yetmiş beş, yüzde yetmiş altı olarak gördüklerini belirtmişti daha önceki açıklamasında. Enflasyonda belirgin ve kalıcı bir bozulma öngörülmesi durumunda ise para politikası duruşlarını sıkılaştıracaklarını, enflasyon görünümünde bozulma olması halinde de ek sıkılaşma yapmaya hazır olduklarını ifade etmişti. Bu hafta çarşamba günü de A B D tarafında Fed'in toplantı tutanakları yayınlanacak. Fed faizi değiştirmediği Mayıs ayı toplantısında enflasyonun yüzde iki hedefle uyumlu bir şekilde düşüş gösterdiğine dair daha fazla güven kazanana kadar faiz indirimlerinin uygun olmayacağını öngördüğünü belirtmişti. Fed Başkanı Powell düzenlediği basın toplantısında faiz oranlarının beklenenden daha uzun süre yüksek kalabileceğinin sinyalini vermişti arkadaşlar. Şimdi bilançolara bakalım. Koray Gayrimenkul iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem karı altı yüz kırk iki milyon T L oldu. Burada ciddi bir artış var. iki bin yirmi ikide şirketin zararı otuz dokuz nokta yedi milyon T L idi. Ama iki bin yirmi üçte altı yüz kırk iki milyon net kar açıkladı. Çeyreklik bazda baktığımızda da Koray Gayrimenkul altı yüz altmış yedi nokta sekiz milyon T L net kar açıkladı. iki bin yirmi iki dördüncü çeyrekte şirketin net karı yirmi beş nokta dokuz milyon T L idi. Bakalım bu sabah Koray Gayrimenkul bu net karla nasıl bir açılış yapacak? Hürriyet Gazetecilik iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem zararı sekiz yüz yirmi sekiz milyon T L oldu. iki bin yirmi ikide zarar yüz kırk altı milyondu. Kızılbük Gayrimenkul'ün iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem zararı bir milyar altı yüz doksan altı milyon T L. iki bin yirmi ikide Kızılbük'ün karı üç nokta iki milyar T L idi arkadaşlar. Deva Holding iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem karı üç milyar üç yüz seksen beş milyon. Deva Holding'in de iki bin yirmi ikideki karı sekiz yüz elli bir milyondu. iki bin yirmi üç dördüncü çeyrekte Deva Holding bir nokta dört milyar net kar açıkladı. iki bin yirmi iki dördüncü çeyrekte Deva Holding'in zararı yüz otuz iki nokta sekiz milyondu. Deva Holding'de de ciddi bir kar artışı var. Onda da ben açıkçası bu sabah açılışı merak ediyorum. Deva Holding'in de finansallarını rekor bilanço açıkladı başlığı altında sizlerle bu hafta sonu paylaşmıştım. Halk Gayrimenkul iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem karı iki milyar beş yüz seksen beş milyon T L oldu. Halk Gayrimenkul'un iki bin yirmi ikideki net karı yedi milyardı. Açıklanan net kar bir önceki yıla göre yüzde altmış üç daraldı. Ulusoy Un iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem zararı altı yüz kırk dokuz milyon T L oldu. iki bin yirmi ikide Ulusoy Un'un net karı iki nokta altı milyardı arkadaşlar. Platform Turizm iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem karı otuz dokuz milyon T L.
iki bin yirmi ikide net kar beş yüz elli yedi nokta dokuz milyondu. Kerevitaş finansallarını açıkladı. Kerevitaş iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem karı beş yüz seksen üç milyon T L oldu. Kerevitaş'ın iki bin yirmi ikideki net karı bir nokta üç milyardı. Sökeun finansallarını açıkladı. Sökeun iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem zararı doksan yedi milyon yedi yüz seksen bin T L. iki bin yirmi ikide net kar üç yüz sekiz milyondu. M M C Sanayi iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem zararı iki milyon iki yüz seksen sekiz bin T L. Şirketin iki bin yirmi ikideki zararı altı yüz iki bin T L idi. Halk G Y O iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem karı iki buçuk milyar. Altın Yağ Madencilik iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem zararı yirmi sekiz milyon. Altın Yağ Madenciliğin iki bin yirmi ikideki zararı yüz on iki milyondu arkadaşlar. Sekura Plastik iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem zararı yirmi iki milyon. Sekura'nın iki bin yirmi ikideki net karı on beş nokta yedi milyon T L idi. Baydöner iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem karı yüz altmış bir milyon T L. Baydöner'in iki bin yirmi ikideki karı yüz otuz bir milyondu. Obase iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem zararı yirmi sekiz milyon. Obase'nin iki bin yirmi ikideki zararı dört nokta iki milyondu. Reeder Teknoloji iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem karı sekiz yüz altmış dokuz milyon. iki bin yirmi ikide net kar dört yüz on iki milyon. Yıllık bazda Reeder'de de yüzde yüzün üzerinde bir net kar var arkadaşlar. Biotrend Enerji iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem karı dokuz yüz kırk sekiz milyon T L. iki bin yirmi ikide net kar beş yüz yetmiş altı milyondu. Alves Kablo iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem karı iki yüz üç milyon T L. iki bin yirmi ikide net kar kırk yedi nokta altı milyon T L idi. Kosmos Yatırım Holding iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem zararı dört nokta dört milyon. iki bin yirmi ikide şirketin karı dokuz nokta yedi milyondu. Bien Yapı iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem karı yüz on beş milyon T L. Bien Yapı'nın iki bin yirmi ikideki net karı beş yüz otuz dokuz milyon T L idi. Açıklanan net kar bir önceki yıla göre yüzde yetmiş dokuz daraldı. Kua Granit iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem karı dört yüz on dokuz milyon T L. Kuagren'in iki bin yirmi ikideki net karı iki nokta altı milyardı. Net kar bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde seksen dört azaldı arkadaşlar Kuagranit'te. Kristal Kola iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem zararı on beş milyon. iki bin yirmi ikideki zarar yüz yedi milyondu. Yaprak Süt iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem karı yüz otuz altı milyon. iki bin yirmi ikide net kar yetmiş bir nokta sekiz milyondu.
Forte Bilgi İletişim iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem karı sekiz buçuk milyon T L. Forte'nin iki bin yirmi ikideki net karı elli beş nokta iki milyon T L idi. Sasa Polyester iki bin yirmi dört yılı üç aylık konsolide net dönem karı on milyar yedi yüz yirmi altı milyon T L oldu. Sasa'nın iki bin yirmi üç ilk çeyrekteki net karı dört nokta altı milyardı. Net karında ciddi bir artış var. Turex Turizm iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem karı dört yüz altmış yedi milyon T L. Turex Turizm'in iki bin yirmi ikideki net karı yirmi iki nokta sekiz milyondu. Turex Turizm iki bin yirmi üç dördüncü çeyrekte iki yüz elli dokuz nokta altı milyon T L net kar açıkladı. iki bin yirmi iki dördüncü çeyrekte net kar üç nokta yedi milyondu. Turex'te de ciddi bir kar artışı var arkadaşlar. Desaderi'nin vergi dairesinde sunduğu tabloda iki bin yirmi dört yılı ilk üç aylık dönem net karı yüz elli iki milyon T L. Yani burada dediğim gibi arkadaşlar Koray Gayrimenkul'ün açılışını merak ediyorum. Çünkü ciddi bir kar artışı var. Turex'in açılışını merak ediyorum. Onda da ciddi bir kar artışı var. Deva Holding'de aynı şekilde sizlerle rekor diye paylaşmıştım. Onda da ciddi bir kar artışı var. Turex'in ciddi bir kar artışı var. Sasa'nın da finansalları fena değil arkadaşlar. Sasa sadece biraz borçlu ama bu yıl dört tane tesisin açılışını yapacak. Bu tabii ki Sasa için çok çok olumlu. Bunlara açılışta bakacağız arkadaşlar. Asuzu finansallarını açıkladı. Asuzu iki bin yirmi dört yılı üç aylık konsolide net dönem karı üç yüz doksan yedi milyon T L. Asuzu'nun iki bin yirmi dört birinci çeyrekte net karı dört yüz seksen milyon T L idi. Açıklanan net kar bir önceki çeyreğe göre yüzde yirmi dokuz daralma gösterirken bir önceki yılın aynı dönemine göre de yüzde on yedi oranında azaldı. İŞGO iki bin yirmi dört yılı üç aylık konsolide olmayan net dönem zararı yüz üç milyon. iki bin yirmi üç birinci çeyrekte İŞGO'nun net karı beş yüz seksen beş milyondu. Bir de şirketlerin vergi dairesinde sunduğu tablolardaki rakamları sizlerle paylaşacağım. Alarko Holding'in vergi dairesinde sunduğu tabloda iki bin yirmi dört yılı ilk üç aylık dönem net zararı yüz kırk dokuz milyon sekiz yüz elli sekiz bin T L. Alarko Carrier'in vergi dairesinde sunduğu tabloda iki bin yirmi dört yılı ilk üç aylık dönem zararı otuz üç milyon üç yüz doksan bin T L. Garanti Yatırım Ortaklığı'nın iki bin yirmi dört yılı ilk üç aylık dönem net karı beş nokta sekiz milyon. Goodyear'ın iki bin yirmi dört yılı ilk üç aylık dönem net karı üç yüz doksan üç milyon. Euro Capital vergi dairesine sunduğu tabloda iki bin yirmi dört yılı ilk üç aylık dönem net karı dört nokta altı milyon T L. Euro Menkul Kıymetler Yatırım Ortaklığı'nın iki bin yirmi dört yılı ilk üç aylık dönem net karı beş nokta iki milyon T L.
İz Yatırım Holding'in vergi dairesine sunduğu tabloda iki bin yirmi dört yılı ilk üç aylık dönem zararı bir nokta sekiz milyon. Adel Kalemcilik iki bin yirmi dört yılı ilk üç aylık dönem karı iki yüz yirmi dokuz milyon T L. Metemtur iki bin yirmi dört yılı ilk üç aylık dönem net karı beş nokta yedi milyon T L. M L P Care'ın iki bin yirmi dört yılı ilk üç aylık dönem karı üç yüz kırk sekiz milyon T L. Ege Endüstrisi iki bin yirmi dört ilk üç aylık net dönem karı iki yüz yirmi dört milyon T L. Eurotrend Yatırım Ortaklığı'nın da iki bin yirmi dört yılı ilk üç aylık dönem karı dört nokta dokuz milyon T L olmuş arkadaşlar. En son açıklanan finansallar bu şekildeydi arkadaşlar. Bunları özet bir biçimde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Kar payı ödeyecek şirketleri de sizlerle paylaşayım. Kimpur iki bin yirmi üç yılı karından pay başına sıfır nokta kırk dört T L kar payı dağıtımını genel kurulu onayına sunacak. Şirketin genel kurulu on dört Haziran'da toplanacak. Deva Holding iki bin yirmi üç yılı karından pay başına sıfır nokta iki yüz yirmi beş T L kar payı dağıtımını genel kurulu onayına sunacak. Şirketin genel kurulu on dört Haziran'da toplanacak. Europap Tezol Kağıt iki bin yirmi üç yılı karından pay başına sıfır nokta sıfır yetmiş bir T L kar payı dağıtımını genel kurulu onayına sunacak. Şirketin genel kurulu on üç Haziran'da toplanacak. Şimdi yeni halka arz olacak şirketlerde Özyaşar Tel ve Galvanizleme Sanayi A Ş bir T L nominal değerli paylar yirmi sekiz T L sabit fiyat üzerinden satışa sunulacak. Onur Yüksel Teknoloji A Ş'de bir T L nominal değerli paylar kırk dokuz buçuk T L sabit fiyat üzerinden satışa sunulacak arkadaşlar. Türkiye genelinde konut satışları Nisan ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde yüz on bir nokta sekiz azalarak yetmiş beş bin beş yüz altmış dokuz adet oldu. Bu rakam arkadaşlar Covid on dokuz döneminde tam kapanma tedbirlerinin yaşandığı Mayıs iki bin yirmi birden bu yana yaşanan en düşük konut satış rakamı olmuş arkadaşlar. İnşallah önümüzdeki süreçte fiyatlar da düşer. Bankalarda biraz vatandaşa kredi imkanı sağlar. Papilon Savunma iki bin yirmi üç yılı karından pay başına nette sıfır nokta sıfır elli iki T L nakit kar payı dağıtımını genel kurulu onayına sunacak. Şirketin genel kurulu yedi Haziran'da yapılacak. Şok Marketler Genel Kurulu'nda nette bir milyar üç yüz elli milyon T L tutarında nakit kar dağıtımı yapılması ve kar payının da iki taksit halinde bir milyar T L'lik ilk taksidin bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihinden itibaren beş yüz milyon T L'lik de ikinci taksidin bir Ekim iki bin yirmi dört tarihinden itibaren dağıtılmasına karar verildiği duyuruldu arkadaşlar. Kale Seramik yüzde kırk dokuz oranda iştirakı Alsadaf Porselen şirketinin Kerkük ilindeki fabrikasında on dokuz Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde üretime başlandığı haberi paylaşıldı. Dün paylaşıldı. Bu haberi dün sizlerle ayrı video ile paylaşmıştım.
Rodrigo Tekstil'in bir haberi vardı. Rodrigo Tekstil tamamı iç kaynaklardan karşılanmak üzere sermayesini yüzde üç yüz bedelsiz artırarak yirmi sekiz nokta üç milyon T L'ye yükseltecek. Şirketten KAP'a yapılan açıklamada Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuru yapıldığı bildirildi arkadaşlar. TASS'ın haberine göre de Rusya'nın Petersburg kentinde bir mahkeme Alman Deutsche Bank ve Commerzbank'ın ülkedeki varlıklarına el konulmasına karar verdiği duyuruldu. Karar Baltık Denizi'nde inşa edilmesi planlanan sıvılaştırılmış doğalgaz terminali ile ilgili bir davaya ilişkin olarak alındığı belirtildi arkadaşlar. Böyle bir haber de var. Yeni açıklanacak finansallarda bugün Türk Traktör'ün iki bin yirmi dört birinci çeyrek finansallarının açıklanması bekleniyor. Yarın Ford Oto ve Tofaş Oto'nun, bir sonraki gün yani yirmi iki Mayıs'ta Aygaz, Coca-Cola, Tüpraş ve Türk Hava Yolları'nın finansallarının açıklanması bekleniyor. Migros'un yirmi üç Mayıs'ta, Koç Holding'in yirmi üç Mayıs'ta, Anadolu Grubu Holding'in yirmi dört Mayıs'ta, Turkcell'in yirmi yedi Mayıs'ta, Teknosa'nın yirmi sekiz Mayıs'ta, Brisa'nın yirmi dokuz Mayıs'ta, Doğuş Oto'nun da otuz bir Mayıs'ta finansallarının açıklanması bekleniyor arkadaşlar. Sizlere aktaracağım haberler bunlar. Gün içerisinde önemli gelişmeler oldukça bunları kanalda sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Kanalda bugün dediğim gibi Sasa'nın finansallarını sizlerle paylaştım. Muhakkak izleyin arkadaşlar. Bir de geçen hafta en fazla para girişi ve çıkışı olan hisse senetlerini sizlerle paylaştım. Şu video arkadaşlar, bu, bu videoyu da isterseniz kanaldan izleyebilirsiniz. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize bol kazançlar, iyi haftalar diliyorum. Kalın sağlıcakla.